Sayın seyirciler, Cumhurbaşkanı Abdullah Gül üç haftayı geride bırakan Halk Hareketi'nin kendisi de dahil olmak üzere A K P hükümetini sarstığını açıkladı. Herkesin eylemlerden ders alması gerektiğini vurgulayan Gül, hemen toparlanmamız lazım yoksa kendi kendimize zarar vermeye başlarız dedi. Projelerin şimdilik askıya alındığını belirten Gül, protestoların sonlandırılmasını istedi.
Üç haftayı geride bırakan Halk Hareketi hem Çankaya'yı hem de A K P hükümetini derinden sarstı. Açıklama Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'den geldi. Gül, A K P hükümetine çağrı yaparak derhal toparlanmalarını istedi. Gül'den uyarı da geldi. Hemen toparlanmazsak kendi kendimize zarar vermeye başlarız.
Şimdi hepimiz bir Türkiye olarak bu olaylarla ilgili sarsıntı geçirdik. Hepimizin alacağı dersler var. Herkesin alacağı muhakkak ki dersler var. Şimdi artık hemen toparlanmamız lazım. Yoksa kendi kendimize zarar vermeye başlarız.
İş dünyasının tedirgin olduğunu aktaran Cumhurbaşkanı, Halk Hareketi'nin kesinlikle son bulması gerektiğini vurguladı.
Sokaklardaki gösterilerin muhakkak bitmesi gerektiğine inanıyorum. Kimse farkında değil. Sıcak olunca sıcağı sıcağına kimse fark etmiyor ama ben konuşuyorum iş dünyasıyla. Dışarıdan büyük tereddütler olmaya başladı. Hepimizin didinerek oluşturduğu büyük bir Türkiye imajını hepimizin her yanıyla koruması lazım. Bunun ötesinde sokaklardaki geceleri falan olan şeyler, bunların bitmesi lazım artık. Bunlar nihayetinde huzuru kaçırmaya başlar.
Gezi Parkı ile ilgili projelere de değinen Gül, protestolarla birlikte yapılması düşünülen projelerin şimdilik askıya alındığını açıkladı.
Cumhurbaşkanı olarak e, Cumhuriyet Bayramı'nın bütün ülkede nezih.
E, şimdi Ankara'ya